Kıymetli Kur'an gönüllüsü kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, merhameti ve selamı hepimizin üzerine olsun. Tecvid derslerimizin bu bölümünde fer'i metler, yani bir eliften daha fazla uzatılması gereken tecvidler, uzatmak kurallarıyla alakalı dersimizi işleyeceğiz. Daha önceki bölümde bir elif miktarı uzatılan, yani asli med dediğimiz meddi tabi işlemiştik. Onun tarifini işlerken şöyle bir tarifi vardı. Neydi meddi tabi? Harfi medden sonra sebebi medden hemze ve sükun, yani herhangi biri gelmezse meddi tabi olur. Peki gelirse, işte şimdi bu bölümümüzde bunu göreceğiz. Ya gelirse hangileri olabilirmiş? Meddi muttasıl olabilir, meddi munfasıl olabilir. Ayrı ayrı göreceğiz. Meddi lazım ve meddi arız olabilir. Bu dersimizde meddi muttasıl kuralını göreceğiz. Meddi muttasıl nedir? Meddi muttasılın hükmü ne? Kaç elif miktarı uzatılır? Ve meddi muttasılda hemze ne şekilde yazılır? Meddi muttasıl kelime itibariyle kıymetli arkadaşlar bitişik med demektir. Neden bitişik med demek? Bunun anlamını tarifinden ortaya çıkaracağız. Tarifi nasıl? Bir kelimede med harfinden sonra eliften, vav'dan ve y'den sonra sebebi medden hemze gelirse, yani daha fazla uzatmaya sebep olan hemze ve sükun vardı. Ondan hemze gelirse ve ikisi aynı kelimede olursa, burası önemli. İkisi aynı kelimede olursa buna, buradaki oluşan tecvite meddi muttasıl diyoruz. Bir kelimede harfi med var. Harfi medden sonra hemze gelmiş, ikisi aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl oluyor. Bunu kelimeler üzerinden görerek daha iyi anlamaya çalışalım. Bakalım birinci örnekteki kelimemize câeküm. Burada harfi med var mı? Bakalım. Evet, burada bir harfi med var. Çünkü bu elifin, buradaki elifin harekesi olmadığı için kendinden önceki üstünlüğü harfi cim harfinin harekesini bir elif miktarı uzattı. Şu anda bir elif miktarı uzattı. Bakalım harfi medden sonra sebebi medden kırık hemze gelmiş mi? Evet. İkisi aynı kelimede mi? Evet. O zaman buna ne diyoruz? Burası harfi med, burası sebebi med. Buradaki tecvite meddi muttasıl diyoruz. Meddi muttasıl.
İkinci örneğe bakalım. Hati'etuhu. Hati'etuhu. Bakalım burada yine harfi medden y var. Çünkü y'nin harekesi yok. Y'den sonra hemze gelmiş ve ikisi aynı kelimede olduğundan dolayı buraya ne diyoruz? Meddi muttasıl. Hati'etuhu. Hati'etuhu. Üçüncü örneğimize bakalım. Su'e. Burada da yine harfi medden vav gelmiş. Çünkü vav sakin, harekesi yok. Vav'dan sonra hemze geldiği için ikisi de aynı kelimede olduğundan dolayı buradaki tecvide meddi muttasıl diyoruz. Su'e. Meddi muttasılda hem hükmü ve uzatılma kuralı itibariyle onu söyleyecek olursak, meddi muttasıldaki hüküm vaciptir. Yani meddi muttasılda en az iki elif miktarı uzatmak, orayı söyleyelim. En az iki elif miktarı uzatmak vaciptir. Zaten en az iki elif, en fazla dört elif miktarı uzatılıyor. Neden vacip? Çünkü meddi muttasılın birden fazla, yani en az iki elif uzatılmasına alakalı bütün kıraat alimleri ortak kanaattedir. Yani her birisi demiştir ki en az meddi muttasıl iki elif miktarı uzatılacağından dolayı bunun için vacip hükmünü bu şekilde alıyor. Bir de şunu söyleyelim. En az iki elif, en fazla dört elif miktarı. Şunu ifade etmekte fayda var. Peki şimdi aynı kelimede olduğunu söyledik. Peki biz anlayabilir miyiz her zaman aynı kelime mi, farklı kelime mi olduğunu nasıl anlayacağız? Bilmiyorsak, daha yeni bu işe başladıysak, daha yeni Kur'an'a yeni başlıyoruz. Biz aynı Arapçayı bilmiyoruz ki aynı kelime mi, farklı kelime mi olduğunu anlayalım. Burada ipucu olması itibariyle şu çok önemli. Meddi muttasılda hemze kırık hemze halinde yazılır. Çoğunluk itibariyle çok nadirdir dik hemze yazıldığı. Onun çoğunlukla birçok her yerde aşağı yukarı kırık hemze şeklinde yazılır. Bu bize bir ipucudur. Kırık hemze gördüğümüz zaman diyeceğiz ki genelde buradaki tecvid meddi muttasıl. Bakalım bir örnekler üzerinde harfi medden y var. Y'den sonra kırık hemze gelmiş. Kırık hemze. Zaten hat kuralı, yani Arap hattı kuralı gereğinde zaten kelimenin ortasında elif bu şekilde yazılır. Kırık hemze halinde yazılır. Buradaki bu bizim için bir ipucu. Bu kelimenin bir kelime içerisinde, yani hem harfi meddin hem de sebebi meddin aynı kelimede olduğunu gösteren çok önemli bir ipucu. Nasıl uzatacağız? Si'et. Buradaki y bu sin harfini 4 elif miktarı uzatıyor. Si'et.
İkinci örneğe bakalım. Cezâ'ü. Cezâ'ü. Yine harfi medden hem elif, harfi medden sonra sebebi medden hemze. Zaten aynı kelimede kırık hemze olduğu da yine bizim için bir ipucu oldu. Bu da bizim için önemli bir ipucu olması itibariyle. Evet kıymetli arkadaşlar, bu dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin.